Değerli takipçiler, biliyorsunuz Çorum'da bir doğalgaz patlaması oldu. Ölene rahmet, yaralara acil şifalar diyorum. Ailelerine başsağlığı diyorum. Şimdi bunu e, kesinlikle yüzde bin beş yüz paylaşın. Doğalgaz kolay kolay patlamaz. Neden patlar? Evde bir doğalgaz kokusu, eskisi tüp gibi koku gelmez. Böyle bir sarımsak bir kokusu gelir ve çiğ bir koku gelir. Bir. Birincisi, havalandırma menfezleriniz açık olsun. İkincisi, biz hani Türküz ya, biz tüpü çakmakla kontrol ederiz. Vallahi diyorum bak, Kur'an çarpsın, biz Türküz, çakmağı tüple kontrol ederiz. Yani bu kadar içler acısı. Elinize bir köpük alın. Evinize gelen doğal gaz vanasının şu, şu bir girişi şöyle bir kontrol edin. Köpükle. Köpükle kaçak var mı yok mu? Bunu yapamıyorsanız da örnek burası Ankara başkent. Başkent doğalgaz firmasına ait fiyat e, çıkartılmış listeler var. Sağdan soldan hani it çakal ne olduğu belli değil. Başkent doğalgazın, evet bu firma bana ait. Çünkü yarın bir gün bir sıkıntı olursa o firmayı gece evinden yatağından çeker alır. Firma, emniyet güçleri, asayiş. Onları en azından arayın, parasını ödeyin. Ellerinde özel kaçak dedektörler var. Adamlar ne yapıyor? Gel hemen. Şu hareketi bir yapıyor. Bakın. Doğalgaz saati nerede? Örnek şurada. Gerek binanın içinde de oluyor. Gaz kaçak dedektörüyle kontrol ediyorlar. Oradan geliyor. Buradan giriyor, çıkıyor. Ne yapıyor? Doğalgaz borularını, örnek ocak ve vesaire her tarafı güzelce kontrol ediyorlar. Ondan sonra size şu raporu veriyorlar. Evde doğalgaz kaçağı yoktur. Parası kaç para verirsiniz? Orası beni zerre ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirecek sizin hayatınız, evinizde gaz kokusu olup olmama. Bir de eve girerken bunu pür dikkat dinleyin. Bütün doğalgaz kullanıcıları eve girer girmez anında lambayı yakmayın. Bakın dinleyin. Eve girer girmez anında lambayı yakmayın. Lambayı yaktığınız zaman lamba düğmesine şuna bastığınız zaman şuna, buna bastığınız zaman ampulden oradan buradan en ufak bir kıvılcım çıkar. Evde de birikmiş gaz varsa yemin ediyorum çok büyük bir felaketle karşılaşırsınız. Bu videoyu eşinize, dostunuza mutlaka bol bol amca, Hasan, Hüseyin bütün herkesi etiketleyin, paylaşın. Onun için doğalgaz patlaması kadar kötü, tehlikeli bir şey yok. Bunun da sebebi içeride gaz birike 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 artık içeride ocak maçık bırakıldı. O mu oldu, o